Kıymetli misafirler, bugün sizlere plaja çok yakın konumda Altınkum plajının Tuntaş mevki dediğimiz bölümde harika üç artı bir full eşyalı dubleks daire tanıtmaya geldim. Fiyatımız dokuz milyon Türk lirası, pazarlık var. Drone görüntülerimizden de gördüğünüz gibi plaja iki yüz metrelik bir mesafemiz var. Alışveriş merkezleri, restoranlar, barlar, kafeteryalar ayağınızın altında. Siz de böyle harika bir gayrimenkul sahibi olmak istiyorsanız videomuzun devamını izleyin. Evet, dairemizin katındayız. Sol tarafımızda asansörümüzü görmektesiniz. Burası zemin bir iki. Yani bizim tabirimizle üçüncü kattayız efendim. Üçüncü katta kendimize ait bir cephemiz var. Şöyle girerken de küçük bel hizasında bir korkuluk girişi de yapılmış. Böyle girişimiz bu tarafa doğru uzuyor. Evet, şöyle gayrimenkulümüzden içeriye girelim. Şu anda elektriğimiz yok. Neden yok? Hiç abonelik yaptırılmadı efendim. Çünkü dairemiz sıfırdır. Şöyle elimizden geldiği kadar Üzeyir müdürümle sizlere kıymetli misafirler çekim yapmaya çalışacağız. Burası merdiven altımız. Bir kısım depolama alanı bırakılmış. Sol tarafta seyyar bir portmanto var. Yerini değiştirebilirsiniz. Girişler için görüntülü diyafon bırakılmış. Hemen akabininde giriş katta bir banyomuz bulunmakta efendim. Gayrimenkulümüz full eşya demiştik. Çamaşır makinamız, gömme asma klozetimiz, Hilton Grup duş kabin alanımız, aydınlatma ve havalandırma için bir P V C'miz, el yıkama lavabomuz, altta depolama alanımız, üstte depolama alanlarımız mevcut. Geniş bir banyo. Evet, giriş katta iki adet yatak odamız var. Şöyle gördüğünüz gibi kıymetli misafirler, kullanımı çok geniş bu gayrimenkulümüzün. Çift kişilik yatağımız var. yüz seksenlik. Başlarda iki tane komodinimiz var. Sol tarafta üç kapaklı bir gardırop var. İsterseniz beş kapaklı, yani üç metrelik gardırop da bırakabilirsiniz efendim. Geniş yerlerimiz, laminat parke. Hemen üst tarafta Altus'un gördüğünüz gibi kliması var ve P V C'miz de komple gördüğünüz gibi çam ağacına ve yolumuza bakıyor efendim. Ön cephe gayrimenkulümüz, T V'miz ve internetimiz de çekilmiş durumda. Evet, sol tarafta yine bir yatak odamız var efendim. Tavan yüksekliğimiz üç metreye yakın bir yükseklik var efendim. Bayağı yüksek, onu söyleyeyim. İki tane yüz yirmi tek kişilik yatağımız var efendim. Komodinleri var kıymetli misafirler. Hemen üstte yine klimamız var. Burası da kıymetli misafirler çam manzaralı. Kıymetli misafirler, güzel. Ön cephe, aydınlık, ferah, doğu cepheli bir gayrimenkul. Yani görüyorsunuz bir dubleks dairede aranan özellik geniştir, kullanışlıdır. Bu da burada mevcut. Evet, şöyle üst katımıza doğru devam edelim.
Merdiven aydınlatmalarımız var. Sensörlü kıymetli misafirler. Mermer yapıyla yapılmış efendim. Korkuluklarımız var. Sol tarafta bir raflandırma alanı bırakılmış kıymetli misafirler. Yani müdürüm beni çeksin. Bu bir insanın yürüyebileceği genişlikte. Buraya çiçek koyarsınız, süs koyarsınız, her şeyi koyabilirsiniz efendim. Yani alanı geniş. Sol tarafta buzdolabı var Vestel'in. Burada normal fırınımız var. Bulaşık makinamız var. Yine Vestel'in setüstü ocağımız, aspiratörümüz mevcut. Ara bloğa bakan bir P V C'miz var. İş yaparken canını sıkılmasın diye. Gördüğünüz gibi çimstone malzeme kullanılmış. Lake mutfak dolaplarımız var. L şeklinde yapısı, çaycısı, kahve makinesine kadar her şey var. dört kişilik ya da altı kişilik bir yemek masamız var efendim. Açıldığında sekiz kişi bile olabiliyor. Tavan yüksekliğimiz ideal bir tavan yüksekliği, düşük bir yükseklik yok efendim. Bu tarafa geldiğinizde iki adet üçlü koltuğumuz var, çekyatımız var, tekli koltuğumuz var, ortada bir sehpamız var, T V'miz var efendim. Kullanımımız çok geniş ve kıymetli misafirler burada da gördüğünüz gibi doğalgaz kalorifer sistemimiz çekilmiş durumda. Şöyle perdemizi açayım. Siz de detaylı görün. Efendim şöyle gördüğünüz gibi Maril Oteli biliyorsunuz. İkiz Kule dediğimiz buradan oraya iki yüz metre, o da zaten denize sıfır. Şöyle bu tarafa doğru devam edip ondan sonra geri geleceğiz efendim. Bu tarafta da banyomuz var kıymetli misafirler. Yine askıda klozetimiz, gömme rezervi var. Yine P V C'miz var efendim. Termosifonumuz. Bu tarafa geldiğinizde bir alan oluşturulmuş. Zengin duş başlıklı duşakabin alanı bir metrekarelik. Hemen sol tarafta el yıkama lavabomuz, altta üstte depolama alanlarımız da mevcut efendim. İsterseniz bakın şuraya da bir dolap yapabilirsiniz efendim. Getirirsin banyo malzemenizi de buraya da koyabilirsiniz. Geldik kıymetli misafirler üst kattaki yatak odamıza. Efendim bu da güzel bir yatak odası. Gördüğünüz gibi çift kişilik yatağımız var. Başlarda iki tane komodinimiz var. Komple efendim gördüğünüz gibi ön cephemizi görmekte. Üç kapaklı gardırop dedik. Yan tarafına isterseniz devam edip burada bir gömme gardırop da yaparsınız. Klimamız da var. Her şeyimiz de mevcut kıymetli misafirler. Yeter mi? Yeter. Güzel bir gayrimenkul. Şimdi terasımız var. Teras alanına çıkacağız kıymetli misafirler. Orayı da bir izleyelim. Bakalım ki bize ne vaat ediyor. Evet kıymetli misafirler, biliyorsunuz bu tür gayrimenkullerde, apartmanlarda bizim en önemli eksimiz ne oluyor efendim? Mangal yapmak, kebap yapmak. Burada efendim size bir özgürlük sunuyor. Gelin barbekünüzü bırakın efendim. İstediğiniz gibi mangalınızı yapın, oturun. İsterseniz üstte pergole yapın efendim. Güzel bir oturumu var, geniş bir oturumu var efendim. Ön tarafta dediğimiz gibi yola bakıyoruz efendim. Her taraf çam ağacı, güzel yeşilin ortasında plaja yakın konumda. Tuntaş plajına iki yüz metre mesafede iki yüz metrekare üç artı bir geniş kullanıma sahip asansörlü sıfır dubleks daire sahibi olabilirsiniz. Full eşyalıdır efendim. Pazarlığımız mevcuttur. Lütfen bu gayrimenkul hakkında detaylı bilgi almak istiyorsanız hemen bizi arayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.